Kuraklığın etkili olduğu Çukurova'da üreticilere ikinci ekimde daha az su tüketen ürünlerin ekilmesi için çağrı geldi.
İklim şartlarından dolayı yağış miktarımız az oldu. Bundan dolayı da barajlarımız şu an için doluluk oranı iyi ama kar az yağdığı için suyun geleceği açısından bazı sıkıntılar öne çıkmakta. Onun için bu yıl bizim hem bakanlık stratejimiz olarak hem de il müdürlüğü stratejisi olarak suyu daha az tüketen ürünlerin ekilmesini önermekteyiz.
İklim değişikliğinin bir dünya problemi olduğunu vurgulayan Adana İl Tarım ve Orman Müdürü Muhammet Ali Tekin, suyun doğru kullanımıyla üretimde sürekliliğin sağlanacağını söyledi.
Bizim suyumuz bize yeter miktarda ancak kendimizi riske atmamak için daha az su kullanan ürünlere yönelmemiz gerektiğini vurgulamak istiyorum. Böylece hem ilimiz açısından hem ülkemiz açısından üretimde herhangi bir sıkıntıya mahal vermeden bu sezonu atlatmayı planlıyoruz.
Tekin, ayrıca mısırın çok su kullandığını hatırlatarak soya gibi ürünlerin ikinci ürün olarak ekilebileceğini belirtti.
İlimizde 100 bin dekara yakın ikinci ürün mısır ekimi yapılmaktadır. Onun için bu rakamı da ne kadar aşağı çekersek su kullanımında o kadar azaltmış olacağız. Bunun yerine de ayçiçek, soya ve susam gibi suyu az tüketen bitkileri tavsiye ediyoruz.